Merhabalar, merhabalar. Bugün biraz Ninja Kaplumbağalar üzerine konuşmak istiyorum. Herkes onları farklı yerlerden tanıyordur zaten. O yüzden lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hemen geçiyorum. Yaklaşık iki hafta önce bir trailer yayınlandı. Bu trailer yayınlanmadan önce bir duyurusu olmuştu. Evet, Mutant Mayhem'dan bahsediyorum. Animasyon türünde yeni bir Ninja Kaplumbağalar hikayesi. Bunu duyduktan hemen sonra Seth Rogen'ı da duymuş olduk. Küçük bir parantez açmak istiyorum burada. İsimler çok önemlidir. İsimlerden yola çıkarak aslında beklenti kurabiliriz ama beklentiye kapılmak yasak. The Boys, The Boys evreninde geçen Diabolical ve Pam and Tommy gibi dizilerin yapımcılığını üstlenmiş olan Seth Rogen bu animasyonun da yapımcısı. Ekibin ikinci üyesi Brandon O'Brien. Bu adam Seth Rogen'ın başrolünü üstlendiği The Neighbors film serisinin yazarı. Aynı zamanda komedi yazarı diyebiliriz. Buradaki en önemli etmen birlikte çalışmış olmaları. Son olarak Jeff Rowe'dan da bahsetmek istiyorum. Gravity Falls'un on bir bölümünü yazmış, Disenchantment dizisinin yirmi bölümünü yazmış. En önemlisi de son zamanlarda en sevdiğim animasyon filmlerinden olan Mitchells versus. Machines filminin yazarı. Galiba en ilgi çekicisi ise Jackie Chan'in Sensei Splinter'ı seslendirmesi. Tabi bizim ninjaları çocuklar seslendiriyor. Bunun sebebi ise kaplumbağalarımızın animasyonunda çocuk olması. Böyle tercih etmişler. Bu tercihi beğenmedim, onu söyleyeyim. Tek bir çizimden çizgi romana, T V dizisinden daha adult bir yapıma, oradan filmlere, şimdi de animasyona dönüşen bir yapım oldu Ninja Kaplumbağalar. Bu serüvenlerde bilinen bilinmeyen bir sürü karakter ortaya çıktı. Shredder ya da Krang şu anlık ortada gözükmüyor. Gözükmemesi bence gayet iyi. Başka karakterler görmeye başlamak bizim için daha sağlıklı olacaktır. En azından ilk film için. Bu animasyonda Mondo Gecko, Leatherhead, Ray Fillet, Genghis Frog, Wingnut ve Baxter Stockman gibi karakterler yer alacak. Trailer'ın da ne kadar Into the World style olduğunu az çok fark etmişsinizdir zaten. Tabi April'ın siyahi olması sorun yarattı. Neden bunları hala aşamadık bilmiyorum ama April'ın bence her yapımda seksi olması gerekmiyor arkadaşlar. Bence sizler bunu istiyorsunuz ama merak etmeyin. Bu filmde de o ayrıntı vurgulanacaktır. Siyahi konusuna gelecek olursak maalesef karakterler sizin beklentinize göre tasarlansaydı muhtemelen senaryoyu da siz yazıyor olurdunuz. Kabul etmek zorundasınız. Ha bir de Splinter'ı İbrahim Tatlıses'e benzetmişler. Olabilir. Buna katılıyorum. Garip bir benzerlik var açıkçası. Heyecanla bekliyorum bakalım. Eğlenceli bir film olacağa benziyor. Biraz da bu yüzden bu incelemeyi yapmak istedik. Eğlenceli filmlere ihtiyacımız var şu günlerde. Ülkemizde de dört Ağustos'ta vizyona girecek zaten. Daha çok var gördüğünüz gibi. Fragman hakkındaki yorumlarınız neler? Bu filmden neler bekliyorsunuz? Yorum kısmında siz de fikirlerinizi belirtebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.